Şu an fotoğrafını beğendiğiniz, hikayesini gördüğünüz, belki bu videodan sonra dizisini izleyeceğiniz ünlülerin hakkında her an yeni bir taciz iddiası çıkabilir. Çünkü kültür sanat dünyası bir süredir taciz skandallarıyla çalkalanıyor. Olay 22 Ağustos'ta oyuncu Doğa Lara Akkaya'nın Tayanç Ayaydın'ın kendisine attığı mesajları paylaşmasıyla başladı. Onu fotoğrafçı Dilan Bozyel'in Mehmet Yılmaz Ak'ın başına silah dayayarak birlikteliğe zorladığı iddiası izledi. Fotoğrafçı Mesut Adli'nin küçük yaşta birine gönderdiği mesajlar ifşalandı. Stand-upçı Mesut Süre hakkında o kadar çok mesaj paylaşıldı ki YouTube'da yayınlanan Mesut Süre ile ilişki testi programından kovuldu. Ozan Güven de Deniz Bulutsuz'a şiddet uyguladığı gerekçesiyle hapis cezası almasının ardından rol alacağı Yedi Kocalı Hürmüz müzikalinden ayrıldı. Kaan Sezyum hakkındaki taciz iddiasını kabul ederek sosyal medyadan özür mesajı paylaştı. Müzayedecilerden Rafi Portakal'ın ise hakkında genç kızların kimine nakit para, kimine iş imkanı, kimine ise sadece bağlantı vaat ederek taciz ettiği iddiası var. Tasarımcı Yaprak Civan, yönetmen Selim Evci'nin ofisinde asistanlık yaparken fiziki tacize uğradığını iddia eden bir açıklama yayınladı. Evci'nin dizileri Mubi'den kaldırıldı. Akbank Sanat, Akbank Kısa Film Festivali kapsamında hizmet aldıkları şirketin yöneticisi Evci ile ilişkisini sonlandırdı. Hatta önümüzdeki yıl düzenlenecek festival iptal edildi. Farklı birçok ismin dahil edildiği ifşa dalgası, sektördeki çarpık ilişkiler ve taciz iddialarını isim isim ortaya serdi. Birçok kişi bu durum yeni değil, tacizler hep vardı, sadece sessiz kalınmadı argümanlarını ileri sürdü. Özlem Gürses ise taciz ifşalarına tuhaf bir yorum yaptı. Yıllarca sokaklarda kadınların sesi olmak için mücadele ettiğini söyleyen Gürses, bu ifşa gündemi nedeniyle ekonomi geride kalıyor, başka konular geride kalıyor dedi. Olayı farklı noktalara çekenlerden birisi de stand-upçı Tuğba Ulu oldu. Sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada siyasi duruşunu net ve samimi bir şekilde ortaya koyan insanlara artık bu yolla saldırmaya başladılar dedi. Yazının devamında ise itibar suikastinden bahsederek tüm suçlamalar karşısında Süre'nin yanında olduğunu söyledi. Bu açıklama tepki çekti. Madem itibar suikastından bahsediliyor, o zaman tacizin sınırını da çizmek gerekiyor. Her atılan mesaj taciz midir? Adalet Bakanlığı cinsel tacizi şöyle tanımlıyor. Cinsel taciz suçu cinsel arzu ve istekleri tatmin etmek üzere bir kimsenin başka bir kimseyi bedensel herhangi bir temasta bulunmadan rahatsız etmesidir. Sanat dünyasının dizayn etmesiyle bilinen Ayşe Barım da bir şekilde ünlülere itibar suikastı yapmıyor muydu? Ekranlardan uzaklaştırılan, kendisine en ufak rol dahi verilmeyen isimlerin yaşadıkları itibar suikastı değil miydi? Neden onlara ses çıkarılmadı? Barım ve ekibi istediği sanatçıyı istediği şekilde parlatıp istemediğini el altından haber uçurup itibarını yok etmiyor muydu? Bu bahsettiğim itibar suikastı meselesini TRT'nin tabii platformunda yayınlanan Cihangir Cumhuriyeti dizisi güzel bir şekilde ele almıştı. Bir grup sanatçının kariyerinin bir isim sayesinde nasıl yok edildiğine, aralarındaki çarpık ilişkiye dair çok güzel bir örnek. Dizide bir aydın olan Nedim karakterinin Cihangir Cumhuriyeti'ne sonradan katılan, eskiden tam karşıt görüşleri savunan Gültekin'le program yapması üzerine hakkında atılan tweetlerle itibarına saldırılıyordu. Aynı dizideki Barış'ın ise kız arkadaşıyla arasını açan diğer sanatçı dostları bu ayrılık üzerinden itibarını yerle bir edecek dedikoduları bir yerlere uçurarak kariyerini bitirme noktasına getirecek türde haberler yapılmasına yol açıyordu mesela. Dizinin kadın karakterlerinden Ülkü'nün ise fotoğraflarını sosyal medyadan paylaşan Buket'in oyuncuyu manipüle etmesi de yıllardır sektörde uygulanan baskı ve yıldırma yöntemlerinden biri. Olaylar sadece tacizle de sınırlı kalmadı. Oyuncu Serenay Aktaş sosyal medya hesabından bir açıklama yaptı. Murat Yıldırım'ın daha genç bir başrol talebi nedeniyle Aziz dizisinde kendisine rol verilmediğini iddia etti.
Tamamen keyfi oluşturulan kastlar birçok ünlünün kariyerinde bu gibi kesintilere yol açıyor. Kültür sanat dünyasında ortaya çıkan bu olaylar buzdağının sadece görünen bir kısmı. Kim bilir önümüzdeki günlerde daha neler göreceğiz.